Herkese merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, piyasanın raporlamasını yapacağız. Bizleri neler bekliyor, e, günlük kritik seviyeler ve beklentiler ne yönde, hem e, temel tarafta hem teknik tarafta bunları konuşmuş olacağız. Temel haber akışına baktığımızda e, Beyaz Saray'dan e, bir açıklama geldi. Bildiğiniz üzere zaten faiz kararı da yaklaştı. Beyaz Saray Kıdemli Başdanışmanı Kevin Hassett'ten A B D Başkanı Trump'ın bu hafta ekonomiyle ilgili önemli mesajlar vereceğini e, duyurmuş oldu. E, Fed faiz kararı öncesi Eylül çekirdek e, yıllık verileri yüzde iki nokta sekiz ile beklenti altında açıklanmış oldu. A D P özel sektör istihdam, e, istihdam verisi de Kasım ayında eksi otuz iki bin olarak açıklandı. Buna karşın ilk işsizlik maaş başvuruları yüz doksan bir bin ile hala oldukça düşük seviyelerde seyretmiş oluyor. Fed'in önümüzdeki toplantıda yirmi beş baz puan e, faiz indirim yapma olasılığı şu an yüzde seksen yüzde doksan bandında fiyatlıyor. E, Morgan Stanley e, zayıf verileri ve e, Fed üyelerinin yumuşak tonlu açıklamaları sonrası Aralık'ta indirim bekleyen tarafa geçmiş oldu diyebiliriz. Ekstradan da e, bildiğiniz üzere Nvidia tarafında bir gelişme vardı. Ee, A B D Nvidia'nın H iki yüz çiplerinin Çin'e ihracatına izin verecek. Trump e, devlet başkanı Xi'yi arayarak da H iki yüz satışını onayladığını, gelirin yüzde yirmi beşinin A B D'ye ödeneceğini ve benzer yaklaşımın e, Intel ve A M D tarafında da uygulanacağını, bu şirketlere uygulanacağını da dile getirmiş oldu. Jeopolitik risk, yani siyasi başlıkları da altında da bir e, yorum yaparsak Amerika ve Çin arasında bildiğiniz üzere bir e, sert gerilim vardı. A B D Çin Devlet Güvenlik Bakanlığı'na yönelik planlanan yaptırımları ve yeni ihracat kontrollerini bir süreliğine askıya almış oldu. Bununla beraber de aslında piyasalardaki pozitif e, hava tekrardan hakim oldu diyebiliriz. E, Ukrayna-Rusya olayı da zaten e, barışa kavuşmak üzere. E, Putin'in e, tekrardan onay vermesiyle beraber e, barış anlaşmaları sağlanacağı yönünde haber akışları mevcut. Zelenski zaten barışı bekleyen tarafta diyebiliriz. İlk önce e, teknik taraftaki e, zaten temel taraftaki e, raporları, e, günün kritik e, raporlarını aktarmış olduk. Bir de teknik tarafta bunları konuşalım. Kriptolarla başlamak istiyorum. Hala Bitcoin doksan bin seviyesinde seyrediyor. Zaten bir önceki yayınlarımızda da faiz kararı açıklanana kadar hem endeks global piyasalarda hem de kripto para birimlerinde hala e, yönün net bir şekilde bulunamayacağını, e, fiyatların konsolidasyon sürecine girmiş durumda e, faiz kararını beklediğini dile getirmiştim ki keza beklediğimiz ve söylediğimiz gibi de oldu. E, on birinci ayın yirmisinden beri e, fiyat seksen beş doksan iki bandında gidip gidip geliyor. Yani bir konsolidasyon sürecine girmiş durumda. Şu anda biraz daha grafiğe yakınlaşarak bakarsak aslında bir yükselen kanal yapısının içinde fiyatlandırmasını sürdürüyor. Benim beklentim, yayınlarımızı dinleyen, e, takip eden kişiler bilir ki yetmiş yedi yetmiş beş bandını ben e, kişisel olarak bekliyorum. Yani yetmiş dokuz, yani sıfır beşte sıfır üç yüz seksen iki F I B değerine kadar bir geri çekilme, yani şuradaki e, aralığa kadar bir geri çekilme bekliyorum. Lakin bu beklentim tabii ki kanal desteği kırılırsa bu sert bir şekilde gerçekleşecektir. Lakin benim beklentim buradaki şu iki mumdaki bıraktığı high bölgesi doksan dört bin, doksan dört bin iki yüz seviyelerini tekrardan temizledikten sonra aşağı yönlü bir fiyat hareketliliği yapması yönünde beklentim mevcut. Tabii ki bunu yapmayabilir. Hani beklediğimiz gibi de olmayabilir. Direkt buradan da yetmiş yedi yetmiş beş bandına kadar geri çekilmeler gelebilir. Lakin beklentim bu son high'ında tazelenip ondan sonra beklentimiz olan sıfır beş F I B değerine kadar geri çekilmesi yönünde diyebiliriz. Çünkü zaten bu bölgeye baktığımızda, yani şu bölge alınması gereken bir high bölgesi. Bu bölgeye ulaştığında R S I ve E V O tarafında hacim ve R S I osilatörü tarafında uyumsuzluklar net bir şekilde belirsizlik, belirsizlik vermiş olacak. Yani negatif belirsizlikler vermiş olacak. Bununla beraber de fiyat yeni high'ını, yeni zirvesini, kısadaki yeni zirvesini tazelemiş olacak. Bununla beraber de uyumsuzlukla beraber de short, yani sell yönlü işlemler, pozisyonlar değerlendirilebilir diyebiliriz. Beklentim hala yetmiş yedi yetmiş beş bandı diyebiliriz. Faiz kararı tekrardan yirmi yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi gelirse Kriptolarda tekrardan ana trendin yukarıya sert bir şekilde döneceğini ben e, şahsım adına düşünmüyorum. Çünkü on-chain zincir üstü verilere baktığımızda, hacime baktığımızda e, faiz indirimi gelse de bu verinin tam anlamıyla kriptoya fayda, fayda sağlayacağını, alttaki likidasyon bölgelerini temizlemeden e, fayda sağlayacağını ben şahsım adına düşünmüyorum. Dediğim gibi e, doksan beş bin doksan altı bin seviyesinin üstündeki fiyat kapanışları, yani M A iki yüz bölgesinin üstündeki fiyat kapanışları net bir şekilde bizi çevirmiş olacaktır e, piyasanın yönünü kriptolarda. Veya destek kırılımı, yani seksen yedi seksen sekiz seviyesinin altındaki fiyat kapanışları da yetmiş dokuz, yetmiş yedi, yetmiş beş sıralamasıyla kripto tarafında beklentim var diyebiliriz. Bir de Ethereum tarafına bakmak istiyorum. Ethereum tarafı da aslında Bitcoin'e e, nazaran sağlıklı dursa da fiyat hareketliliği benzerlik e, göstermiş oluyor. Fiyat üç bin yüz seviyesinde işlem görüyor. üç bin yüz yirmi yedi seviyesinde işlem görüyor. M A iki yüz seviyesine, yani üç bin üç yüz seviyesine kadar bir yükseliş e, hala bekliyorum. Yani burayı temizledikten sonra düşmesi benim için daha sağlıklı olacak. Yani benim için e, değil, piyasalar için daha sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Zaten Ethereum tarafında da şu an baktığımızda direnç olarak M A iki yüzde kesişen bir yükselen kanal direnci var. üç bin iki yüz doksan sekiz üç bin üç yüz seviyesi alındıktan sonra e, Ethereum tarafında tekrardan iki bin sekiz yüz seviyesine kadar geri çekilme sürecine gireceğini ben e, bekliyorum. Ethereum'u da böyle kısaca geçmiş olalım. Altın ve endeks tarafına daha çok odaklanmak istiyorum. Neden? Çünkü şu an e, siyasi e, başlıklara, jeopolitik risklere ve temel taraftaki ekonomik haberlere baktığımızda altın tarafına büyük bir düşüşün aslında e, habercisi niteliğinde haber, haber akışları mevcut diyebiliriz. Çünkü Ukrayna-Rusya olayının e, tekrardan barışa kavuşması, faiz indiriminin yapılması, e, ondan sonra Amerika ile Çin arasındaki e, gerginlik olayının tekrardan e, bittiğini ve e, hatırlarsanız Amerika Nvidia'nın Çin'e e, satış yapmasını bir aralar e, yasaklamıştı. Bunu da tekrardan açarak Çin'e satış yapabilirsin, lakin yüzde yirmi beşlik e, kazanç diliminin Amerika'ya kalacağını, aynı şekilde Intel ve A M D tarafından da bu şirketlere de uygulanacağını dile getirdi. Aslında e, bunlar da kısa da bir e, barış tarzında bir sinyaller diyebiliriz. Altın tarafında zaten e, beklentim hala aşağı yönlü e, üç bin dokuz yüz üç bin sekiz yüz seviyeler, yani şu alt fiyat bölgesine kadar bir fiyat hareketliliği bekliyorum. Tabii ki e, bu beklentimizi karşılayabilmek için yükselen desteğin, yani dört bin yüz dört bin seviyesinin altında fiyat kapanışları görmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altındaki fiyat kapanışları, yani beklediğimizde örnek veriyorum mumlar şu hareketi yaptığında bu desteğin altında bir kapanış gelirse aşağı yönlü e, sert satış baskısı altın tarafında daha net bir şekilde belirecektir.
Şu anda da formasyon içi formasyon dediğimiz bir metot gerçekleştiriyor. Şu anda da düşen bir kanal yapısı altın tarafında mevcut. Buranın direncinin kırılması, yani dört bin iki yüz yirmi seviyesinin üstünde bir fiyat kapanışı yaparsa tekrardan dört bin iki yüz altmış beş seviyesine, yani şuradaki bıraktığı high'ı tekrardan alıp aşağı yönlü düşmesi yönünde beklenti mevcut. Yani şu fiyat hareketini yaparsa burayı alıp ondan sonra aşağıya gelmesi bizler için daha sağlıklı olacaktır. Hem de likidasyon e, piyasalarda bırakmamış olacaktır. E, söylediğim gibi dört bin yüz altın tarafında net ve kritik destek bölgemiz. Neden diye sorarsak üç tane kesişimin ortaya çıktığı destek olarak karşımıza çıkıyor. bir, kalınlaştırayım. Burası. iki, yeşil bölgeyle yükselen kanal desteğinin seviyesi. Üçüncüsü de formasyon içi formasyondaki düşen kanalın destek seviyesi. Yani dört bin yüz seviyesinin kaybedilmesinin altın tarafında net bir şekilde sell sinyali yönünde bizlere e, işlem vermiş olacaktır. O yüzden de altın tarafında dört bin yüz kritik ve karar aşaması diyebiliriz. dört bin yüz seviyesinin altındaki fiyat kapanışları altında sert satış baskısı getirecektir. dört bin yüzün üstünde kaldığı sürece de e, dört bin üç yüz yirmi dört bin yüz seviyesinin arasında bir fiyat akışı konsolidasyon sürecine e, girdiğini söyleyebiliriz. Kısada da zaten e, şunu şöyle biraz çekeyim. Kısada e, düşen kanalın direncini kıramazsa, yani dört bin iki yüz yirmi seviyesinin üstünde bir fiyat kapanışı gerçekleştiremezse tekrardan alt destek bölgesi olan dört bin yüz elli seviyesine kadar satış baskısı altın tarafında görebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Günün kısa ve e, net bir şekilde e, raporlamasını verdim. Hem kritik destek seviyeleri, beklentiler ne yönde, jeopolitik riskler, siyasi konuşmalar, siyasi anlaşmalar ve ekonomiyi etkileyecek e, faiz politikaları hakkında sizlere net bir şekilde brief verdim. Günün kritik seviyelerini ve beklentilerini açıklamış olduk. Zaten F E D faiz kararı yaklaşıyor. Bununla beraber faiz kararı açıklanana kadar ve F E D Başkanı Jerome Powell'ın konuşmasını yapıp konuşması bitene kadar gerçek fiyat akışlarını hiçbir zaman göremeyeceğiz. Çünkü net bir şekilde sağlıklı bir fiyatlandırma yapmıyor piyasalar. O yüzden de temkinli olmak, büyük pozisyonlar açmamak, riskli pozisyonlar açmamak bizler için faydalı olacaktır. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.